Buyurun Sayın Doğan. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, e, yasayla ilgili olarak hem komisyonda hem de genel kurulda görüşlerimizi belirtmiştik ama yine e, dokuzuncu maddeyle ilgili de e, görüşmeye devam ediyoruz ve görüşlerimizi belirteceğiz. Esas olarak bunun, bu yasanın anayasanın anayasaya açık hükümlerine aykırı olduğu daha önce belirtilmişti. on iki Eylül iki bin on tarihinde yapılan halk oylaması sonucu kabul edilen beş bin dokuz yüz seksen iki sayılı kanunla anayasanın yirminci maddesine bir fıkra eklenmek suretiyle kişisel verilerin korunması temel bir insan hakkı olarak güvence altına alınmış ve detayları kanunla düzenlenmesi öngörülmüştür. Anayasanın yine yirminci maddesinin üçüncü fıkrası şöyledir. Herkes kendisiyle ilgili kişisel verilerin korunmasını isteme hakkına sahiptir. Bu hak kişinin kendisiyle ilgili kişisel veriler hakkında bilgilendirilme, bu verilere erişme, bunların düzeltilmesini veya silinmesini talep etme ve amaçları doğrultusunda kullanıp kullanılmadığını öğrenmeyi de kapsar. Kişisel veriler ancak kanunda öngörülen hallerde veya kişinin açık rızasıyla işlenebilir. Değerli milletvekilleri, tasarı kişisel verileri güvenceye almaya yönelik hükümlerine getirdiği sonsuz genişlikteki istisnalar ile güvenlik istihbarat kurumlarının yanı sıra sır tutma yükümlülüğü bulunan kamu görevlerinin de bireyler karşısında mutlak yetkiyle donatmakta, onları kanun tasarısının getirir göründüğü her türlü sorumluluktan ve yasanın ihlali halinde doğacak yaptırımlardan bağışık kılmakta, böylece kişisel verilerin bireylerin rızası ve bilgisi olmaksızın aleyhlerine kullanılması güvence altına alınarak amacın tam tersi bir sonuca varmakta ve anayasanın yirminci maddesine ihlal edilmek, e, ihlal edilmiş oluyor bu şekilde. Öte yandan yine tasarı dayandı, dayandırıldığı Avrupa Birliği mevzuatına ve bu temel belgesi olan otomatik olarak işlenen kişisel veriler bakımından bireylerin korunması hakkında sözleşmenin ruhuyla da taban tabana zıt bir anlayışı yansıtmaktadır. Söz konusu sözleşme her taraf devlet ülkesinde uyruğu ve ikametgahı ne olursa olsun tüm gerçek kişilerin temel hak ve özgürlüklerini, özellikle kendilerini ilgilendiren kişisel nitelikteki verilerin kamu kurumları ya da özel sektörde işlenmesi bakımından kurumları, kurumlara özel bir imtiyaz tanımaksızın otomatik işleme tabi tutulması karşısında özel yaşam haklarını güvence altına alma amacı gütmektedir. Değerli milletvekilleri, söz konusu bu madde işlenen ve kayıt altında alınan tüm kişisel verilerin aktarılabileceği düzenleme bu şekilde düzenlenmektedir. Madde düzenlenirken kişisel verilerin işlenebilmesi ve aktarılabilmesi adeta tüm temel hak ve özgürlüklerden daha üstün tutularak önümüze getirilmiştir.
Yabancı ülke bağlamında veri sahibi kişinin hakları devletlerin çıkarına, devletler arası pazarlıkların kaderine bağlı kılınmış, verilen ve paylaşılabilmesi için maddede yer alan ilgili yabancı ülkede yeterli, yeterli korumanın bulunması, kişisel verinin aktarılacağı ülkedeki yeterli korumanın bulunmaması durumunda ise söz konusu ülkedeki veri sorumlularının yeterli bir korumayı taahhüt etmesi gibi doğrulanması imkansız koşulların ülkeler arası ilişki ve pazarlıkların sonucuna göre yetkilerin, bireylerin, kişisel verilerin aktarılması hususlarında tam bir serbestlikle hareket etmelerine imkan sağlamak için madde eklendiğini de burada görüyoruz. Değerli milletvekilleri, şimdi bu daha önce de milletvekili arkadaşlarımız burada belirtti. Gerçekten ülkemiz çok ağır koşullar yaşıyor. Bir şiddet sarmalıyla karşı karşıya bırakılan ülkemizde analar hiçbir zaman bu kadar ağlamamıştı. Gözyaşı hiçbir zaman bu kadar fazla akmamıştı. Bakın, doksan yıllık Cumhuriyet tarihinde resmi ideolojinin, resmi ideolojiyle donatılan, resmi anlayışla donatılan, buna C H P de dahildir. Bu ülkenin temel sorunlarını hiçbir zaman parlamentoda konuşamadık. Gelin bu ülkede, ortak vatanımızda kardeşçe barış içerisinde bir arada yaşamanın şartlarını oluşturalım. Siz Alevileri karşınıza alırsanız, Kürtleri karşınıza alırsanız, demokratları karşınıza alırsanız, iki bin ikide itibaren ortaya koyduğunuz siyaset belgesiyle çelişmiş olmaz mısınız? Gelin bu resmi ideolojiye karşı oligarşik devlet anlayışını yıkalım, halkların, inançların bir arada yaşayacağı demokratik bir düzene kavuşalım. Bunun şartları parlamentoda oluşur. Ölümlerin olmadığı bir ülke, görüyorsunuz işte ülkemizde her gün bir bomba patlıyor. Bunları kim yaparsa yapsın şiddetle kınıyorum. İnsani hiçbir yönü yoktur bu işin. Bunu kınamak da burada yetmiyor değerli milletvekilleri. Bunların yasal altyapısını oluşturalım. Yasalarda ne sorun varsa gelin bunları çözelim. Birlikte kardeşlik, barış iklimini tesis edelim. Mesele budur. Bizim birbirimizden farkımız nedir?